Bursa, üç milyon nüfusuyla, Türkiye'nin dördüncü büyük kenti. Bir yandan olumsuz etkenlere karşın tarım yapılabilen topraklara sahip. Bir yandan sanayi bölgeleri sürekli arttığı için, üretim ve istihdam kenti oldu. Yeni O S B'lerin planın öngördüğü değil, kontrolsüz yerlerde ortaya çıkması Bursa'nın dezavantajı, bu da son kırk yılda yaşandı. Kısacası, günümüzdeki kalabalık kent görüntüsünün kendiliğinden kendi hızında ortaya çıkması Bursa'nın sorunlarını kırk yılda arttırıp büyüttü. İşte, özellikleri değişen kalabalık kent Bursa. Günde dört yüz yirmi beş bin metreküp su tüketiyor. Bu suyun yüzde seksen beşi, yıllık su tutma kapasitesi yüz yirmi beş milyon metreküp olan Doğancı Barajı ile yıllık su tutma kapasitesi altmış milyon metreküp olan Nilüfer Barajı'ndan karşılanıyor. Yüzde on beş de ovadaki kuyular katkı sağlıyorlar. B U S K İ dün, Doğancı Barajı'nın yüzde yetmiş dokuz, Nilüfer Barajı'nın da yüzde doksan üç doluluğa ulaştığını duyurdu. Görünen o ki, iki yıl önce kurak geçen kış korkusu bu yıl yok, barajlarımız doldu ve baharda Uludağ'ın eriyen karlarının katkısıyla uzun süre su sıkıntısı yaşanmayacak. Ancak, kalabalık bir kentte yaşıyoruz. Bunun yanında ekolojik denge bozulduğu için küresel iklim değişikliği dünyanın en büyük tehdidi haline geldi. O bakımdan, bu kışı kurtarsak da, Bursa için su alarmı sürekli geçerli. Nitekim, Bursa Teknik Üniversitesi, N D E kurulan ve kısa adı BUSEMRL'ın Bursa Su Araştırmaları Merkezi Müdürlüğü çalışmalara başladı. B U S A M E R Başkanı olarak B T Ü Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Egemen Aras, araştırma görevlisi Damla Yılmaz ve bitirme tezi barajlar olan İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl hem bilgilendirme, hem destek için Vali Mahmut Demirtaş'ı ziyaret ettiler. Bursa sorunlarına duyarlı olan Vali Demirtaş da, ortak akıl geliştirip Bursa'nın suyla ilgili kuruluşlarıyla ortak çalışmanın önemine işaret etti. Şubat'ta artan sıcaklık meyve için tehlike. Geçen ay, soğuk günlerde doğalgaz faturaları yükseldi, şu sıralar, sıcak nedeniyle kombiler düşük çalışıyor ama başka sorunlar var. Yıllarca Tat Konserve Müdürü olarak gözü tarlada olan, kurduğu sistemle yağış gözlemleri yapan Ercan Bayramlı'nın kaygısı şu. on günlük hava tahminine göre on sekiz ila yirmi derece sıcaklık olacakmış. Şubat başında böyle sıcaklık pek hayra alamet değil. Meyve gözleri erkenden uyanır. Zeytinde ise ikinci yok yılı daha yaşanabilir. İnşallah arkasından sert kırağılar gelmez. Osman Gazi'de Saadet adayını buldu, Kırat'ın adayı ise sürpriz oldu. otuz bir Mart için siyasi partilerde aday adaylığı başladığında, Saadet Partisi'ne ilk başvuruyu Büyükşehir aday adayı olarak Abdullah Kocamaz yaptı. Ancak, geçen seçimde Büyükşehir adayı olarak seçim yarışı yaşayan S P Bursa Milletvekili Mehmet Atamaca'nın aday gösterilmesi gündeme girince, Kocamaz da Yıldırım adayı olarak açıklandı.
Ardından, Saadet Partisi'nin Osman Gazi adayı için karar verildi. Yapılan değerlendirmeden, S P Osman Gazi İlçe Başkanı Kerim Bulut'un adaylığı çıktı. Bu arada, Doğru Yol Partisi olduğu dönemde, bin dokuz yüz seksen dokuzda Büyükşehir'le birlikte üç merkez ilçede belediyeleri kazanan Demokrat Parti'de otuz bir Mart için Osman Gazi adayını belirledi. O isim, Önder Ersoy oldu. ANAP, I N son Osman Gazi İlçe Başkanı olan Ersoy kent siyasetinin dengelerini de, kılcal damarlarını da iyi bilen deneyimli bir isim. A K Parti Mudanya'dan ittifak görüntüsü. üç yıl önce, A K Parti Mudanya İlçe Başkanı atanan Orhan Samast seçim süreci başladığında aday adayı gibi çalıştı. Ancak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma günü A K Parti Mudanya adayı olarak Gökhan Dinçer'i açıkladı. O akşam Dinçer'i ilçe binası önünde Samasıf yönetimiyle belediye meclis üyeleri karşıladı. M H P Mudanya İlçe Başkanı Hasan Uysal, I N'da katıldığı karşılamadan, Mudanya'yı yeniden kazanma mesajı çıktı. Mustafa Bozbey'den gelecek ve D M kritik ziyaret, destek görüşmeleri. Mustafa Bozbey'in yirmi yıl Nilüfer Belediye Başkanlığı ardından iki bin on dokuzdaki C H P Büyükşehir adaylığı, bin dokuz yüz yetmiş yediden beri Bursa'yı kazanamayan C H P'nin sonuca en yaklaştığı seçimdi. otuz bir Mart'ta C H P bir kez daha Bursa Büyükşehir adayı olarak Mustafa Bozbey'e karar verdi. O da, deneyimli belediyeci ve aday olarak kolları erken sıvayıp hazırlıklarına başladı. Şimdilerde, bir yandan ilçelere giden, bir yandan merkezde mahalle ziyaretleri yapan Bozbey, siyasetten gelen aday olarak siyasi koordinasyonla da ilgileniyor. Nitekim, C H P İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve C H P Bursa Milletvekili Profesör Doktor Kayıhan Palayıl birlikte Büyükşehir adayı belirlemeyen Gelecek Partisi İl Başkanı Fuat Kadıoğlu'nu ziyaret etti. İkinci ziyaret Demeş İl Başkanları Mehmet Deniz ve Abide Oka yapıldı. Ziyaretlerde, Bozbey'e destek konuşuldu. Sedat Yalçın'a meşaleli karşılama. Açıkçası, adaylığını ilk duyurduğumuzda arayıp düşüncesini söyleyenlerden kanaat edinmişti ama bu kadarını Sedat Yalçın da beklemiyordu. Yeniden Refah Büyükşehir adayı olarak sahaya çıkan Sedat Yalçın'a, adım attığı her yerde her kesimden büyük ilgi var. Nitekim, Yavuz Selim Mahallesi girişinde gençler tarafından yeşil beyaz meşalelerle karşılanınca duygusal anlar yaşadı. Motivasyonu daha da arttı.